Herkese merhaba. Şu an yanımızda Zafer Partisi Eskişehir İl Başkanı Bayram Bingöl var. Bayram Başkanım merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk, sağ olun.
Birkaç gün önce de röportaj yapmıştık ofisinizde de söz verdik stüdyomuzda diye.
Evet.
Nasılsınız?
Teşekkür ederiz, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Çok şükür başkanım. Zafer Partisi'nde hareketli günler yaşanıyor. Bir ittifak süreci var. Ata İttifakı, e, anket şirketlerinde bir buçuk gösteren de gördüm, dokuz gören de, dokuz gösteren de gördüm.
Evet. Evet.
Çok ilginç olaylar oluyor. E, Ata İttifakı nasıl bir ittifak ve nasıl doğdu?
Ata İttifakı, Atatürk çizgisinde Türk milliyetçilerinin bir, bir araya geldiği e, ve bugüne kadar yüz yıllık tarihimizde hiçbir e, hiçbir seçimde Türk milliyetçisi bir adayın olmadığı bir ittifak. İttifakımızın Cumhurbaşkanı adayı da Sayın Doktor Sinan Oğan'dır. Zafer Partisi çatısı altında Atatürk çizgisindeki Türk milliyetçilerini bir araya topladığımız bir ittifak bu. Pazartesi günü de ittifakın genel başkanları bir araya gelip, pardon pazartesi değil çarşamba günü bir araya gelip Anıtkabir'de ziyarette bulunacaklar. Ardından da Doktor Sinan Oğan Başkanımızın da e, Cumhurbaşkanlığı başvurusunu gidip hep beraber yapacaklar. Buradan da Eskişehir halkımıza çağrımızdır. O gün Türk milliyetçilerinin hepsini Ankara'da e, Anıtkabir'in önünde önüne davet ediyoruz.
Efendim, milliyetçi kesim Sinan Oğan'ı elbette doğal olarak tanıyor ama Zafer, Zafer Partisi'nin ana seçmeni Z kuşağı biliyorsunuz.
Evet.
Z kuşağına Sinan Oğan'ı nasıl anlatacaksınız? Sinan Oğan kendisinden nasıl bahsedecek? Bilmeyenler için Sinan Oğan kimdir? Sizin gözünüzde bir nasıl bir Sinan Oğan var? Oğan mı Ogan mı? O da bir başka tartışma konusu.
<laughs> Evet. Ee, şimdi biz Z kuşağı değil, onu baştan söyleyelim. Zafer Gençliği diyoruz.
Ama en çok Z kuşağında Zafer gençleri.
Evet. Zafer Gençliği diyoruz. Zafer Gençliği e, Doktor Sinan Oğan Bey'i tanımıyor diye bir şey yok. Gerçekten tanıyorlar hepsi. E, Sinan Bey kendisi e, yıllarca Türk milliyetçiliği çizgisinden ayrılmamış, e, gerçek bir vatanseverdir. E, ve bu iş için e, atalarımızın da dediği gibi biçilmiş kaftan. E, Kendisi Rusça ve İngilizceyi iyi derecede bilen ekonomist, hem de diplomalısından.
Yani ekonomist değil mi?
<laughs> Evet, diplomalı ekonomist.
Orada. Tamam.
Ee, ve çizgisini bugüne kadar hiçbir şekilde değiştirmemiş e, ve Türk milletine hitap edebilen e, Türkçü Atatürk çizgisini hiçbir zaman için bozmamış bir lider.
Gençler gönül rahatlığıyla da tüm Türk, tüm ha, Türk halkı ne mutlu Türk'üm diyebilen herkes değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Bu aralar çok tartışılıyor.
Evet.
Ne mutlu Türk'üm.
Aynen öyle. Ne mutlu Türk'üm diyebilen, e, evet, andımızı büyük gururla okuyan, şöyle söyleyeyim, yarın tabelalarımızda Türkiye Cumhuriyeti ibare, ibaresinin kaldırılmayacağını garanti edebileceğimiz bir lider.
Andımızı büyük gururla okuyan. Evet, ne güzel. Şimdi Eskişehir'e dönüyorum.
Evet.
Şimdi biz e, milletvekili aday adaylarını bir haberde topluyoruz.
Hı hı.
altmışı geçtik.
Evet.
Şu an tüm partilerdeki aday adayısı, aday sayısına yetişemiyoruz. Sürekli her saat bir isim daha geliyor.
Evet.
Ee, yalnız şeyde Zafer Partisi'nde Erdinç Öğrencik yazdık. Sonra devamı gelmedi. Tam bir kapalı kutusunuz. Erdinç Öğrencik de bu arada bilmeyenler için Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcısı ve Eskişehirli doğal aday olduğu için yazıyor.
Evet. Doğal adayıdır kendisi, evet.
Kendisi de inkar etmedi zaten, adayım dedi.
Evet.
Zafer Partisi'nde aday adaylığı başvuruları mı başlamadı acaba? Yoksa başka bir durum mu var? Çok mu sağlam bir politika güdüyorsunuz o konuda?
Zafer Partisi'nde e, aday adayları başvurularımız başladı.
Ya da reklam mı sevmiyoruz?
yirmi birinde de son bulacak bu. E, şöyle söyleyeyim. Aday adaylarımız var. Şu anda e, pazartesi günü netleşecek isimlerimiz de var. E, Eskişehir'in e, sevdiği, Eskişehir'in çocuğu, e, iş adamı e, bir arkadaşımız da aday adaylığı başvurusunu pazartesi günü yapacak.
Favori galiba, böyle üzerine basarak anlattığınıza göre.
Aynen öyle. Eskişehir'in tanıdığı, e, Eskişehir'in Eskişehir sporu gönüllüsü, sevdalısı, hatta şöyle bir şeye de şahidimdir.
İş insanı.
İş insanı, şöyle bir şeye de şahidimdir. E, marketlerde e, eti ürünlerinden başka ürün almayan, işte buradan şehir dışına gittiğimiz zaman abi başkanım gidelim şurada etinin ürünlerini satın alalım gidelim, belki öbür taraflarda öbür, öbür yerlerde bulamayız.
Onu ben Katar'da yaptım.
En azından Eskişehir'imize e, faydamız olsun diyen bir kardeşimiz. İnşallah pazartesi günü de kendisi bu ekranlardan aday adaylığını açıklayacaktır.
Bizim kapımız açık her zaman.
Eyvallah.
Hangi gün isterse illaki bir şekilde alırız stüdyomuza.
Evet.
Ee, Ben tahmin ediyorum. İnşallah aynı isimdir de. Yani o dediğiniz olayı ben de doğaçlama yaptım.
İnşallah.
Katar'da e, bir markete girmiştik. Milli takımda Katar'a gitmiştim ben.
Evet.
İki tane Türk markası vardı. Eti'yi aldım.
<laughs> Bravo.
Diğeri de en büyük rakibi zaten.
Çok iyi.
E, aday adaylıklarında endişeye mahal yok. Her şey kontrol altında.
Her şey kontrolümüz altında.
Altı tane zaten aday, adayımız olacak diyorsunuz. Aday adayında değil, aday.
Tabii altı, altı değil, altıyı geçecek. Yani aday adaylarımız e, altıyı ayar, e, altıya göre düzenleyeceğiz.
Ama adaya altıya dönecek. Keşke yedi olsaydı.
Bir tane on sekiz yaşında siyaset okuyan bir kardeşimiz var. O da aday adaylığını açıklayacak.
Ben tanıyor muyum? Ben tanıyor muyum?
E, tan, yani siyaset okuyor.
Kadın mı erkek mi oradan yuvarlarsak ben bulurum.
Erkek. Erkek.
Erkekse bilmem.
Bir tane avukat bayan arkadaşımız var.
Kızlar.
O da aday adaylığını açıklayacak. E, aday adaylığını açıklamış e, olan Bahtiyar Yürük Bey var. Kendisi çiftelerli, evet.
Eskişehir'den mi? Tamam.
E, listenize yazın, evet.
Listemize yazalım.
O da aday adaylığını başvurusunu yaptı. E, biz bunu biraz daha e, sakin ve e, profesyonel yönetmeye çalışıyoruz.
Sakin. Şimdi Ata İttifakı yüzde yediyi geçemezse bunlar boşa. Siz Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde değil de milletvekilliği seçimlerinde yüzde yediyi geçebileceğinize e, inanıyor musunuz? O konuda bir çekinceleriniz var mı?
Bakın arkadaşlar, şimdi şöyle söyleyeyim. Biz Ata İttifakı olarak Atatürk çizgisinde Türk milliyetçileriyiz. Yani milliyetçiyim, ülkücüyüm, vatanseverim diyen herkesin bulunması gerek, gereken bir parti. Hatta part, siyasi partiler üstü bir hareket bu. Onun için biz yediyi, sekizi, dokuzu şu anda düşünmüyoruz. Çünkü biz Türk milliyetçilerinin oylarının ellinin üzerinde olduğunu bildiğimiz için e, bizim böyle bir baraj problemimiz yok diye düşünüyoruz.
Ama yani M H P de milliyetçiler oynuyor.
Evet.
İYİ Parti de oynuyor. Siz de oynuyorsunuz. Çok var. Yani yüzde elli ise de bu bölünecek.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Milliyetçiyim deyip AK Parti'ye oy veren de çok var. AK Parti de milliyetçilik kozunu kullanıyor.
Milliyetçi, Milliyetçi Hareket Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi AK Parti ile bir Cumhur İttifakı var biliyorsunuz. AK Parti'nin Cumhur İttifakı'nın ortaklarından bir tanesi Hüdapar.
Hı hı.
Hüdapar'ın nasıl bir parti olduğunu da biliyorsunuz, bizim genel başkanımızın dediği gibi Domuz Bağı İttifakı diye. Ee, aşırı dinci, e, şeri, şeriatın gelmesini isteyen ve e, Türklük olgusuna karşı, Atatürk'e karşı bir partiyle ittifak kurdu.
Türklük olgusuna karşı.
Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'ndeki kurdular, kurdular, açıkladılar ittifaklarını.
Hala kurmadılar da. Ama Hüdapar destekleyeceğiz dedi. AK Parti cenahından bir şey yok.
AK Parti cenahı da onları ziyaret etti.
Bilerek söylemiyorlar bence AK Parti.
Birbirleriyle bilerek söylemiyorlar tepki nasıl olur diye. E buradan da söylüyorum Türk milliyetçi kardeşlerimize e, ve ben onlara da inanıyorum, abilerimize, kardeşlerimize, ablalarımıza.
Ben onların Ata İttifakı'nın içinde gönül rahatlığıyla oylarını verebileceğine de inanıyorum.
Efendim siz eskiden Yeniden Refah Partisi'ndeydiniz.
Evet.
AK Parti'de de Yeniden Refah Partisi şu an yol yola yan, yan yana yürüyorlar. Hala ittifak açıklanmadı ama siz onu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet.
Ben normalde bir siyasi parti liderine başka parti sormam ama e, siz Yeniden Refah'tan gelme bir Saadet de değil yani Yeniden Refah.
Yani on Evet. Evet. Yani aldığı, yani sizin gibi kamuoyundan e, takip ettiğimize göre bazı maddeler sunmuşlar.
otuz maddelik bir dayatma var.
altı bin iki yüz seksen dört sayılı.
Kadına şiddeti kapsayan kanun maddesi sıkıntılı.
Evet, o, o maddenin, kanun maddesinin kaldırılmasını istiyorlar. Hatta bugün e, bir video izledim. Aile Bakanı'nın evet e, artık isyan ettiğini, bu konuda bana niye yükleniyorsunuz?
Derya Yanık. Hı hı.
İşte e, kadına şiddetin önünü kesen bir madde olduğunu, ama bu maddeye Yeniden Refah Partisi niçin karşı, çekinceleri nedir e, derseniz çıkıp anlatmıyorlar da.
Çıkıp anlatmıyorlar da.
E, ama benim aldığım duyumlara göre de e, genel merkezin bu konuda sıcak olduğu AK Parti ile ittifak, ama tabanın e, desteklemediği ile alakalı bir duyum aldım.
Benim gördüğüm şu, şu an bütün ulusal medya kanallarında hem devleti, aman iktidarı, devlette iktidar başka şeyler, hem iktidar destekleyen medyada hem muhalif medyada şu an hem Yeniden Refah Partisi hem Hüdapar çok konuşuluyor.
Evet. Evet.
E, sessiz kalarak konuşmalara devam edecek. Reklamın iyisi kötüsü olmaz diyorlar herhalde.
Kesinlikle.
Ben böyle görüyorum. Yeniden Refah yoksa açıklardı konuyu.
Kesinlikle. Ya az önce yarım kaldı işte.
Hı.
Biz Cumhur İttifakı'nı söyledik. Bir de Millet İttifakı var. Bu Millet İttifakı'nda İYİ Parti dediniz.
Soracaktım ama altılı masa hakkındaki düşüncelerinizi buyurun dinliyoruz.
Evet, yani Millet İttifakı için işte dediniz ya, İYİ Parti'nin içinde de Türk milliyetçiler var. Ama biz bunu Milliyetçi Hareket Partisi, İYİ Parti olarak ayırmayalım. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde de milliyetçi kardeşlerimiz var. AK Parti'nin içinde de var. Ee, kendilerine ters gelen söylemler de var. Ve bu söylemleri Genel Başkanımız ittifakı açıkladığında şöyle bir şey söyledi. Dedi ki sizlere söz veriyorum, Türk halkı H D P ile görüşme yapanlara, Hüdapar'la görüşme yapanlara bu genel merkezin kapısı sonuna kadar kapalı olacak diye.
Hemen buna ilave soru yapayım. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Halil İbrahim sofrası var. Duymuşsunuzdur.
Evet.
H D P ile görüşecekti, erteledi.
H D P erteledi.
Ee, bilmiyorum. Bir şekilde ertelendi.
Evet. Evet.
E, C H P medyası biz erteledik dediği için öyle söylüyorum.
Evet.
Zafer Partisi ile Kemal Kılıçdaroğlu, yani Ümit Özdağ ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun konuşması söz konusu olabilir mi? O sofrada bize yer yok mu diyorsunuz ya da?
Yani bizim genel başkanımız çağrıda bulundu. Dedi ki AK Parti artıklarını o masadan kaldırırsanız Ee, AK Parti ve cemaat artıklarını o masadan kaldırırsanız, H D P ile hiçbir şekilde kol kola gelmezseniz, içerinizde bulunan isimler Sezgin Tanrıkulu'dur, onun benzeri, türevleri partinizden çıkarırsanız niçin biz Atatürk'ün kurduğu partiye?
Ki Mansur Yavaş gibi ortak payda, ortak bir paydayla vardı yani.
Tabii, evet. Orta, e, niçin biz Atatürk'ün kurduğu bir partide ittifak olarak demedik.
Sizin şartınız da Mansur Yavaş'tı ama Meral Akşener'in direttiği konuda oydu.
Ya şöyle söyleyeyim, bizim şartımız Mansur Yavaş'tı. Mansur Yavaş'ın e, gördük, yani sizler de gördünüz, kamuoyu da gördü.
Anketleri de gördük.
Tabii anketlerde ezici çoğunlukla gelebileceğini herkes gördü. Bir şey daha var.
altmışın altında yazan olmadı.
Tabii bugüne kadar dediler ki işte Cumhurbaşkanı adayı yıpranmasın diye açıklamıyoruz.
Kılıçdaroğlu hiç yıpranır mı ya?
Şimdi Kılıçdaroğlu yıllardır öyle değil mi?
Yıpranmayan bir isim buldular. Yıpranmayan değil, yıpranamayan.
Yıpranamayan ismi buldular. E bu, bu ismi altı ay önce de açıklasaydılar aynı tepkiler olacaktı, aynı söylemler olacaktı. Ee,
Gezegenimizde merak, gizem uyandırır olgusu var.
yok, merak gizem uyandırır değil. Gerçekten e, yani buradan insanımıza da milletimize de bunu söylemek istiyorum.
Bilinmezlik hakim kılınıyor ya.
Lütfen artık futbol takımı tutar gibi siyasi parti tutmayın. Bizlerin haklarını gözeten partiler hangisi ise e ki burada biz Ata İttifakı'nın içindeyiz ve Ata İttifakı'nın isteklerini ne olduğunu e, sizin istekleriniz olduğunu da görüyoruz. Sizler de lütfen görün. Bir şey daha var. İşte Hüdapar'la ittifak yapan bir Cumhur İttifakı mı, H D P ile ittifak yapan bir Millet İttifakı mı deyip düşünmeniz lazım. Ha bunu üstlerdeki insanlar, e, yönetimlerdeki insanlar belki koltuk için, belki makam için e, sizlere süslü cümleler kurup anlatabilirler ama sizler yastığa başınızı koyduğunuz zaman şöyle vicdanınızın sesini bir dinleyin. Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliğiyle bu ülkeyi nasıl kalkındırırız, nasıl kalkınır, nasıl bir düzen oluşur bakın ve Ata İttifakı'nı destekleyin derim.
Muharrem İnce hakkında neler düşünüyorsunuz? Biliyorsunuz ittifak gerçekleşmedi.
Evet, evet.
Görüşmeler oldu. Bunu herkes açıkladı. Şu an kendisini e, seçimi ikinci tura bıraktıracak aday olarak anlatıyor Muharrem İnce.
Tamam. Evet.
Bu konuda neler düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle söyleyeyim, ben size bir soru sorayım. Zafer Partisi Ümit Özdağ dediğinizde ilk aklınıza gelen nedir?
Suriyeliler.
Sinan Oğan dediğinizde ilk aklınıza gelen nedir?
Milliyetçilik geliyor.
Muharrem İnce dediğimizde ilk aklınıza gelen ne?
C H P'den ayrılışı, Cumhurbaşkanlığı adaylığı, bunlar geliyor.
Başka bir politika var mı?
Yani o ben takip ettiğim için tarımdır, eğitimdir falan biliyorum da halkta çok bilmiyorum.
Yok. Yok. Şimdi Muharrem Bey, e, Genel Başkanımızın da söylediği gibi bir ittifak konuşmaları oldu. WhatsApp'tan ayrıldı.
WhatsApp grubundan ayrıldı.
WhatsApp <laughs> grubundan ayrıldı. E, enteresan bir kişilik. E, kendisine başarılar diliyoruz biz.
Ama dün bir tweet atmış, seksen bin genç, genç par-, şey, genç parti dedim, Allah söyletti. Memleket Partisi'nde geçen hafta üye olmuş. Ve bunların hepsi Cumhurbaşkanlığı adaylığı için imza vermeye hazırmış. Yani imza problemi de yokmuş.
Muharrem Bey'in imza problemi yok zaten.
yüz bin imzayı buluyor diyorsunuz.
Yani Muharrem Bey'in... Şimdi bize hep şunu diyorlar. D. Artık diyemiyorlar. Siz oyları bölmek için çıkıyorsunuz. Biz şimdi oylarımızı kimlerden alıyoruz?
Almadığınız parti yoktur bence. Hepsinden alıyorsunuzdur yani.
Yani biz oy bölmüyoruz.
Direkt M H P'den diyemem. Direkt İYİ Parti'den diyemem.
Evet, biz oy bölmüyoruz yani. Biz aslında asıl olanın meydana çıktığını belirtmek istiyoruz.
Bence konu şu, herkes bir tarafa ait hissettiği için kendini, herkes en çok bizden alır bunlar ya da en az bizden alırlar dediği için böyle oy bölüyorsunuz.
Evet.
Yani oy bölüyorsunuz demek aslında ben bir taraftayım demek benim için.
Evet.
Gizli özne var ya edebiyatta, Türkçe'de.
Kesinlikle. Evet.
Bence öyle bir durum yani.
Yani bin dokuz yüz yirmi
Ben tarafsız olduğum için böyle bir cümle aklımın ucundan geçmiyor açıkçası.
Evet, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası mı bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası mı deyip insanlarımız,
İşte gençlere o anayasaları da anlatmanız lazım bence.
gençlerimiz emin olun bundan, bakın gençlerimiz kırk yaş üstü seçmenden daha çok takip ediyorlar her şeyi.
Şimdi değil de Sinan Oğan'ın yüz bin imzayı toplayamayıp aday olamayacağına dair böyle sosyal medyada paylaşım yapan hesaplara seslenmek ister misiniz?
Yani o hesaplar, o troll hesaplara sesleniyorum. yirmi ikisinde her şeyi göreceğiz. Nasıl?
yüz bin imza hazır diyorsunuz.
E, hazır tabii yani biz Yüce Türk milletine güveniyoruz bu konuda.
Evet. Yerelden bir soru. Sonra da bitireceğiz inşallah. Hmm, Eskişehir'de altı tane milletvekili çıkacak.
Hı hı.
Herkes kendince dağılım yapıyor. İki oradan, iki oradan, üç buradan, bir buradan falan toplam altıda bırakıyorlar.
Ne?
Sizce Zafer Partisi İl Başkanı olarak iki bin yirmi üç seçimlerinde on beş Mayıs'ta Eskişehir'in altı milletvekili dağılımı nasıl olur?
Dağılım olarak
Milletvekili dağılımı.
ben iki Cumhuriyet Halk Partisi olarak bakıyorum. Şimdi bana belki ekranda izleyenler diyecek ki ya başkan hayal görüyorsun, bir AK Parti olarak bakıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı da aynı şeyi söyledi. Bir tane dedi.
Yani dinlemedim, bilmiyorum.
Ben bir iletmiş olayım.
Evet.
Evet, üç oldu toplam.
Bir e, İYİ Parti olarak bakıyorum, lakin o da e, bir şeyde
İçeride konuştuğumuzda sınır dediniz ama yani.
sınır diyorum, evet.
dört oldu.
E, Dediğim gibi adayımız önemli. İki Zafer Partisi olarak bakıyorum ben.
İki tane Zafer Partisi.
Evet.
Bire sevinirsiniz, ikiye üzülür müsünüz?
Yani biz biz isteriz ki altıda altı yapalım.
Hayırlısı olsun.
Şöyle söyleyeyim, ne için altıda altı yapalım? Bakın arkadaşlar, bu bakın bu kritik bir seçim.
Ya yüzde yüz oy lazım onun için ya.
Hiç bugüne kadar Türk milliyetçisi bir aday çıkmadı. Sizlerden rica ediyorum, bakın size de, ekranda izleyenlere de. Arkadaşlar on beş Mayıs'ta Türk milliyetçileri rahat rahat konuşabilsin, Türklüğünü savunabilsin, bayrağını savunabilsin, vatanını savunabilsin istiyorsanız, bu sigortanın devam etmesini istiyorsanız gelin hep beraber Zafer Partisi çatısı altında toplanalım.
Sa- sandığa gitmek istemeyen kesime seslenmek isterseniz onlara neler söylersiniz?
Biz sandığa gitmeyeceklerini düşünmüyoruz. Çünkü e, hep şunu diyordular, alternatif yok, alternatif yok. Alternatif değil. Gene az önce söylediğim gibi asıl olan meydana çıktı. Onların da gönül rahatlığıyla sandığa gideceğine inanıyorum ben.
Teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ederim.
Keyifli bir sohbetti.
Sağ olun.
Yanımızda Zafer Partisi Eskişehir Başkanı Bayram Bingöl vardı. Kendisiyle Sinan Oğan'ı tanıdık biraz. Ata İttifakı'nın nasıl kur, e, kurulduğunu, oluştuğunu konuştuk. Hafta içi güzel sürprizlerden bahsetti. Hem ittifakın ilanı, hem Cumhurbaşkanlığı adaylığının resmiyete kavuşması, hem de aday adaylarının resmi başvuru yapacağını söyledi Eskişehir'de.
Evet.
Bununla ilgili biraz konuştuk. Dedikodu da yaptık biraz. Gıybet de yaptık.
Bir de şeyi tekrardan hatırlatırsak yirmi ikisinde imza olayını tüm Eskişehir halkımızı.
İmza. Şimdi sorun yok dediniz ya başkanım siz.
Yok yok yok, sorun yok zaten. Türk buradan da duysunlar ki bilsinler.
Fazla fazla imza göz çıkarmaz diyorsunuz.
Tabii canım, yani şimdi yüz binde kalmayalım. yüz binde kalmayalım.
Sistem kapatmıyor değil mi yüz birinci imzada?
Görsün herkes. Ya kapatırsa da orada bir kalabalık görsünler.
Teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.